Merhabalar, ben Doktor Serkan Akçay, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Bugün ilk bilgilendirici videomuzda şeker hastalığında ayak yarası gelişimi ne yazık ki diyabet tanısı konduktan sonraki dönem içinde bu hastaların yüzde on beşinde hayatının bir döneminde ayağında yara geliştiği yayınlarda ortaya konmaktadır. Dolayısıyla tanı konulduğu andan itibaren şeker hastalarının ayak bakımını çok dikkat etmesi gerekmekte. Çünkü şeker hastalığının özellikle tanı konma süresi arttıkça, özellikle beşinci ve onuncu yıldan sonra şeker hastalığının olumsuz etkilerinin ortaya çıkması gündeme gelmekte ve bu da ayakta yara oluşumuna neden olmaktadır. Günümüzde artık şeker hastalığının özellikle kontrolsüz şekerde, yani şekerini düzenli şekilde kontrolü yapılmayan hastalarda bacaklardaki damar yapısına, sinir yapısına çok ciddi zarar verdiği, bunlarda tıkanmalar neden olduğu ve ayağın dolaşımını bozduğu, yine aynı şekilde şekerin çok yüksek seyretmesinin sinir yapısını bozduğu ve bu sinirlerin hem motor fonksiyonlarını hem otonom fonksiyonlarını bozduğu gözlenmektedir. Bu da şeker hastalığında duyu motor fonksiyon bozukluğuyla tanımladığımız nöropati ve damar yapısının bozulduğu vaskülopatiye neden olmaktadır. Dolayısıyla şeker hastalığının tanısı konduktan sonra ayak bakımının düzenli yapılması ve ayağın günlük olarak kontrol edilmesi bu yara gelişimini önleme anlamında çok çok önem arz etmektedir. Tabii ki her şeyin başında tanı konulduğu andan itibaren hastanın şeker hastalığının olumsuz etkileriyle ilgili farkındalığının artması, buna bağlı olarak da şekerini endokrin ve dahiliye doktorlarının öngördüğü şekilde şeker tedavisine uyup şekerini günlük olarak kontrol ederek kontrol altında olmasını dikkat etmesi bu şeker hastalığının olumsuz etkilerinin önlenmesi açısından anahtar rol üstlenmektedir. O yüzden şeker hastalığında birinci önceliğimiz şekerin kontrol altında olması ve sonrasında gerekli kontrollerin yapılarak ayak bakımına maksimum ölçüde dikkat edilmesi. Herkese sağlıklı günler diliyorum.